Evet, şimdi artık testlerle ilgili olan bütün her şeyimizi bitirdik ve burada daha fazla ne yapabiliriz diye konuşacak olursak statik analizler yapabiliriz. Statik analizlerin aslında temelde mantığı şu. Biz mesela burada belirli testler geliştiriyoruz ve ne yapıyoruz? İşte bunları commit diyoruz, pushluyoruz ya, normal şartlar altında bir projemiz olsa bunu ne yapacağız? GitHub'a, Bitbucket'a, GitLab'e veya herhangi bir yere pushlayacağız. İşte bu noktada statik analizler çok değerli bir şey yapıyor. Şunu yapıyor. Biz mesela diyelim ki bir noktayı değiştirdik ve o değiştirdiğimiz noktada hiç testlere bakmadık veya sadece o değiştirdiğimiz noktanın testine baktık ama orayı etkileyen, yani o değiştirdiğimiz noktanın etkilendiği başka bir nokta var ve oradaki bir testi patlattık ama bu da gözümüzden kaçtı diyelim. Yani bir şekilde bizim yaptığımız değişiklik sonrası bir test patladı ve biz bunu görmedik. Yani hiçbir şekilde orayı kontrol etmeden direkt commitlemeye çalıştık. Şimdi bu noktada eğer bizim direkt commit sistemimiz bunu commitler, pushlar ve işte master'a çıkarsa ne olacak? Ya bug'lı bir kod pushlamış olacağız ya da belki direkt olarak build failed olacak. Belki hani hiç production release çıkmayacak ama günün sonunda olmaması gereken bir kodu pushlamış olacağız. İşte bunların önüne geçebilmek için daha lokalimizdeyken o kod bunu pushlamadan önce, daha bunu commitlemeden önce biz bunlara müdahale edebiliyoruz. Yani şey gibi düşünülebilir. Commit atılmadan önce biz o commit'i kontrol ediyoruz. Eğer o commit'e bağlı bir test patladıysa diyoruz ki bak, bu test patladı, bunu düzelt veya işte hatta bunu sadece test gibi düşünmeyin. Ben burada sadece testi göstereceğim ama işte bunun Prettier konfigürasyonu olur, ESLint konfigürasyonu olur. Aslında buraya her şeyi bağlayabiliyoruz. Yani commit atmadan önce git şunu kontrol et diyebildiğimiz her şeyi buraya bağlayabiliyoruz. Bunu yapmamızı sağlayan paketimizin adı Husky. Husky gerçekten sektörde çok fazla kullanılan ve neredeyse her projede gördüğümüz bir tane aslında ara paket ve çok güzel bir iş yapıyor. Yaptığı iş temelde aslında bizim herhangi bir T anında commit yapmadan önce veya pushlamadan önce, herhangi bir git akışına girmeden önce buradaki işte verdiğimiz bash scriptini çalıştırıyor ve o bash scriptine bağlı olarak işte örnek veriyorum testleri kontrol ediyor, örnek veriyorum Prettier'i kontrol ediyor veya ESLint'i kontrol ediyor. Şimdi burada Husky'nin web sitesine girdiğimizde burada otomatik recommended tane installation usage var. Buraya tıklıyorum ve hemen şöyle götürmüyor beni. Şöyle birazcık aşağı ineyim. Buralarda bir yerde vardır. Şöyle otomatik diye search edersem gelecektir. Evet, geldi. Burada işte bir sürü hani kurulum şeyi var. N P M için, Yarn için vesaire. Ben buradan Yarn için olanı şöyle kopyalayacağım. Geleceğim buraya, bunu yapıştıracağım. Şu an terminalime bunu yapıştırdım ve otomatik olarak o işte installation'larını yapacak, package nokta json'a bir şeyler koyacak, kendi dosyalarını oluşturacak. Hatta şöyle git diff'inden bakacak olursak birincisi yaptığı şey şöyle göstereyim. Ne yaptı? Prepare isminde bir tane buraya command koydu. Bu aslında Husky'yi prepare ediyor. Hazırlayan command. Daha sonrasında altına buraya da Husky'yi dev dependency olarak ekledik. Yani günün sonunda zaten bu lokalde pre-commit öncesi veya pre-push öncesi yaptığımız bir şey olduğu için bundle size herhangi bir etkisi olmaması lazım. Bu yüzden bunu development dependency olarak ekliyor. Daha sonrasında yarn lock'a bakmaya gerek yok. O zaten otomatik generate ediliyor ve bir tane de pre-commit. Bu kısım önemli. Burada gördüğünüz gibi Husky'nin altında bir tane alttan tire var. Bu git akışlarını yönetebilmek için, yani git hook'larına bağlayabilmek için, oraya bind edebilmek için kendisi otomatik olarak oluşturuyor. Ama bizim için önemli olan ise buradaki pre-commit olan dosya. Bunun yaptığı şey aslında bir tane executable script oluşturuyor. Bir bash script oluşturuyor ve burada işte default olarak başına N P M testi kendisi koymuş. Yani aslında default olarak N P M test yapıyor. Şimdi burada N P M testi şöyle hemen neyle değiştireceğim? Yarn testle değiştireceğim ve watch All'unu false yapacağım. Çünkü normal şartlar altında watch yapıyor bizim test scriptimiz. Burada artık ne olacak? Ben bir şey commit etmeden önce öncesinde Husky gelecek, burayı çalıştıracak. Burası da içerisinde kendi içinde yarn testi çalıştırıyor ve işte watch all false flag'ini geçerek bunu yapıyor. Şimdi hemen gelelim, bir test edelim. Zaten bir sürü şu an diff'imiz oldu. Git add diyorum ve git commit deyip mesela şöyle random bir şey yazıyorum ve yazdığımda ne bekliyorum? Husky'nin gelip yarn testi çalıştırmasını bekliyorum. Ve gördüğünüz gibi otomatik olarak ne oldu? Testlerimi çalıştırdı ve pass etti. İşte burada değer önerisi ne? Örnek veriyorum, ben bir şey değiştirdim ve o değiştirdiğim şey bir testi patlattı. Mesela burada expect true to be false diyorum. Mesela bir şey değiştirdim ve bir şeyler patladı. İşte bu durumda ben gelip buraya commit attığımda testim patlayacak ve commit atmamı engelleyecek. Ve ben bu noktada diyeceğim ki aa, bir yerleri bozuyorum, bir yerleri kırmışım veya bir şeyin side effect'i vardı. Yapmamam gereken bir şeyi pushlamamış oluyorum ve gerçekten çok büyük bir değer önerisi oluyor. Burada dediğim gibi Husky'ye işte Prettier ve ESLint'e bağlanabilir fakat test kursu olduğu için ben konsepti çok fazla dışına çıkmamak adına o kısımları yapmıyorum. Tamamen aklınızda bulunsun. Sadece test için değil, herhangi bir şeyi pre-commit öncesine bağlayabiliyoruz. Şimdi bu süper fakat bunu bir seviye daha öteye taşıyabiliyoruz. O öteye taşımamızı sağlayan paketimizin adı ise lint staged. Bu paketin de yaptığı şey aslında şu. Biz normal şartlar altında burada işte ne yapıyoruz? Yarn test falan diyoruz ya. Gidiyor bütün testleri falan çalıştırıyor veya buraya işte bir Prettier config, ESLint config yaptığınız zaman bütün her şeyi çalıştırıyor. Lint staged'in yaptığı şey ise staged olmuş olan, yani aslında bizim git add diyerekten staged'de aldığımız şeylere sadece bunları uyguluyor. Bu belki şu an bizim örneğimizde küçücük bir örnek olduğu için çok dikkat çekmiyor ama belki böyle işte yüz bin satır kodun olduğu bir projede her git commit dediğinizde bütün testlerin, bütün staging şeylerinin vesairenin çalışması asla verimli olmuyor. Bundan kaynaklı sadece dokunduğunuz yerin çalışması çok mantıklı. Bu yüzden bunu da kesinlikle kullanıyoruz. Burada işte N P M install save dev lint staged diye var. Ben buradan sadece paketin adını kopyalayıp yarnlı versiyonunu yükleyeceğim. Yarn add diyorum, tire tire dev diyorum. Bu kendisi yine hızlıca kuruya kalsın. Daha sonrasında şöyle dokümandan da hemen kurulumunu yapacağımız kısma doğru inelim. Kurulum başarıyla gerçekleşti. Burada aslında olay yine çok basit. Yani mesela burada hemen çalıştıracak olursam yarn lint, lint staged dediğim zaman zaten otomatik çalışıyor. Bize ne diyor mesela? No valid configuration found. Bunun sebebi bir configuration dosyası yapmadık. Hızlıca buraya root seviyede bir tane configuration file oluşturacağım. Lint staged config J S diyorum ve bir tane modül export ediyorum. Buradaki modülümüz aslında çok basit bir şekilde key'imiz hangi dosyaları çalıştırmak istediğimiz, işte value tarafı da hangi komutu çalıştırmak istediğimiz. Mesela buraya geleceğim asterisk ile, yani bütün dosyaları çalıştır. Extension'ları da J S ve J S X olan bütün dosyalar için diyeceğim. Peki hangi komutları çalıştırmasını istiyorum? Yani ben mesela burada şey diyebilirim. Yarn test tire tire watch all false diyebilirim. Şimdi bunu yaptığım zaman şunları kapatayım ve yarn lint staged diyeyim ve gördüğünüz gibi ne oldu? Preparing lint staged ve işte burada şöyle biraz daha yukarı çıktığımda işte running tasks for staged files dedi, yani bunları çalıştırdığını söylüyor ve testimiz şu an kırık olduğu için de testim patladı. Mesela geleyim buradan testimi düzelteyim şöyle ve daha sonrasında yine git add diyeyim, bunu yani staged'de alayım ve yarn lint staged dediğimde gördüğünüz gibi her şey başarıyla çalıştığından dolayı ne yaptı? Başarılı bir şekilde bu kısmı çalıştırdı. Şimdi bunu ne yapabiliriz? Husky'ye bağlayabiliriz. Husky ne yapıyordu? Commit öncesinde çalışıyordu ya. Biz de bunu Husky'ye başarılı bir şekilde bağlayabiliriz. Geliyorum pre-commit'ime. Burada artık bunu çalıştırmayacağım. Çünkü neyi biliyorum? Staged'in config'inde ben zaten şunu diyebiliyorum. Bu dosyalar için git bu komutu çalıştır diyebiliyorum. O yüzden bunu burada yapmak yerine direkt burada diyeceğim ki yarn lint staged. Bu da artık ne yapacak? Git add diyeceğim ve staged'de aldığım herhangi bir durumdan sonra commit attığımda otomatik olarak ne yapacak? Husky gidecek, pre-commit'e bakacak. Yarn lint staged'i görecek. Yarn lint staged'de config dosyasını arayacak ve config dosyasında bulduğu bütün key ve value pair'leri için, yani bu burada bununla sınırlı değil. Örnek veriyorum, işte burada ne bileyim M D dosyalarınız vardır, T S dosyalarınız vardır. Herhangi bir başka dosyalarınız için de başka bir konfigürasyon çalıştırmak istiyorsanız, komut çalıştırmak istiyorsanız onlar da çalışacak. Ve geliyorum burada Enter'a basıyorum terminalde. Gördüğünüz gibi işte nokta J S ve J S X için bunlar çalıştı dedi. Başarılı bir şekilde hata olmadığı için çalıştı. Burada hani dediğim gibi çok ufak ona da değineyim. Mesela Prettier vesaire config'iniz olduğu zaman buraya direkt şey yapabiliyorsunuz. İşte yarn prettier deyip mesela böyle bir array alıp burada sırayla komutları çalıştırabiliyorsunuz ama dediğim gibi bizim şu an array almamıza gerek yok. Biz zaten tek bir komut çalıştırıyoruz. Bu da bu şekildeydi. Burada dediğim gibi bu kısım çok önemli. Yani biz ne kadar bu testleri yazsak da bunlar bir şekilde gözden kaçıp pushlanabiliyor. O yüzden statik analizler gerçekten çok önemli oluyor. Özellikle bir şey commitlenmeden önce bu işi çözdüğümüz zaman çok fazla vakit ve kaynak tasarrufunda bulunmuş oluyoruz. Bu da bundan dolayı önemliydi. Bir sonraki videoda görüşürüz.